Dela ile. Ay, ay, ay. FIFA. Sakin olun gençler. Lav olacak daha sonra. Bunlar kim ya? Gel. Pis, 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 pis. Mırmır gel. Pis, pis, pis. Gel. Pis, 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 pis. Mırmır. Gel. Gel. Pis, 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 pis. Mırmır. Pis, pis, pis. Al. Al. Oh. Şimdi sütler çıkıyor. Memelerin içinden. Daha yeni kesilmiş. Bir de Bazı memeler iltihaplı oluyor. O yüzden iyi uğraştırıyor keserken. O iltihabı falan atıyorum. Hani herhangi bir hastalık gelmesin diye. Bu kısmı verdik. Şimdi Rambo ile Adana'nkini vereyim. Rambo bir haftadır et yemiyor. Bak Alabaya en büyük parçayı verdim. Tamam çekilin. Durun durun durun. Kekolar. Rambo seni çıkartacağım birkaç güne, rahat ol kral. Ceyla'ya da gidip biraz kesip onunkini de verelim. Ceki'ye bak, Ceki'ye. Fındık. Onu burada götürüyor.
Nasıl yiyor eti ya? Bu arada Mırmır da geldi biraz önce. Mırmır. Mırmır'ın karnı doydu herhalde. Ha, Mırmır orada yiyor. Almış götürmüş bak. Fifi de orada yiyor. Dostum Ceyla'ya bayağı koydum. Yani nereden baksanız 3 kilo var. Şimdi yaklaşık 4-5 gündür hiç et yemiyorlar. Tabii ki sindirim biraz zor oluyor. Ama alışır. Hem çıkartalım, hava alsın biraz. Bolca etini yesin. <coughs> Daha iyi bakım yapılması gerekiyor. Ay aslan kızım. Gel gel. Al burada bolca var, gel. Gel ye. Gel ye kızım gel. Bunun yediği çoğu süte dönüşüyor. Dostlar bu yavruları da bir haftaya falan transfer edeceğiz buradan. Koyu koyla girmişler. Buradan güvenli bölgeye alınacak. Dur babam dur. Ye aslan kızım ye. Şimdi bunu sindirmeleri biraz uzun sürüyor. Çiğ et ya. Ve bazı arkadaşlarımız ısrarla diyor ki işte çiğ et veriyorsun falan. Dostlar bunların iç parazitleri yapılıyor. O yüzden sorun yok. Bu arada ne oluyor orada abi? Allah Allah. Çavuş yine coştu ya. Ceyla sen biraz gez kızım. Seni bilerek kapattım. Yavruların yanına gitmesin. Şuradan Rambo'ya falan biraz daha et verelim. Fifi'nin karnına bak, doymuş. Şişmiş karnı. Yapım. Dostlar bizim taşınma işimiz gecikecek gibi. Bu arada arabada bayağı aldım. Yaklaşık 150 kilo aldım. O da bize aşağı yukarı 6 gün falan gider. Tabii duruma göre fazla verirsek tabii değişebilir. Şunu da kesip Rambo'ya vereyim.
Ceylan. Gel. Biraz daha vermek istiyorum da. Şunu Rambo'ya verelim. Gel gel gel. Şunu Rambo'ya verelim. Gitti yukarı doğru ama umarım başlarına bir şey gelmez. Ha oradalar, tamam. Şu tepedeler. Çünkü et verdiğim zaman mamayı bağlı tutuyorum ki kavga dövüş çıkmasın diye. Dostlar bu arada gölgeyi buradan kaydırdım. Arkadaşıma gönderdim. Çünkü sıkıntı olacak gibiydi. Şu an gölge arkadaşımız da. Yavru da gönderdim yanında 4 tane. Durun oğlum dur. Dolayı yalnız bura çok toprak ya. Yemek toprak oluyor. Bunlar da zaten buradan çıkartacağım bir gün. Büyük bir ihtimal bakacağım, Rambo'yu buradan alacağım. Oraya bir su koyalım. La senin karnın doymadı mı daha? Göbek kocaman olmuş. Şuna bak ya. Hala yeme derdinde. Ya abi yine burun akmaya başladı değil mi? Şimdi herkesin yemeğini verdim. Herkes şu an rahat modda. Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Bak alabay çok küçük görünüyor ha. Aslında benim gördüğüm şu.
Mırmır gel. Mırmır'ı şimdi ortaya bırakacak. Bütün köpekler görsün onu. Gel. Pis, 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 pis. Çekil. Dur. Gel. Pis, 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 pis. Şimdi Mırmır biliyorsunuz yeni geldi buraya. O yüzden hani bütün diğer köpekler kediye alışkınlar ama yabancı kediyi yine de barındırmazlar. O yüzden hani hepsi görsün istiyorum ki 2 gün sonra bir sıkıntı olmasın. Bak Çin'e oradan dikkatli bir şekilde izliyor. Su. Suyla mamaya çok dikkat etmem gerekiyor. Onlarda inanılmaz bir avcı içgüdüsü var. O yüzden bak Rambo'yla daha da eşleşmeye çalışıyor. Pis, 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 pis. Gel buraya Mırmır, korkma gel. Orada Mırmır kaçtı. Yalnız maşallah alabayımız bayağı kilo aldı. Çina sakin ol. Bak kediye nasıl tepki veriyor. Kaçınca bunlar daha sert tepki veriyor. Gel. Pis, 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 pis. Mırmır korkuyorsun değil mi? Gel, gel oğluşum gel. Ay babam ay, ay babam ay. Yalnız ilk güne göre daha iyi. İlk gün daha bir tedirgindi. Gel. Gel seni fındıkla arkadaş edeyim. Gel fındık. Pis, pis, pis. Gel. Gel. Ah. Ulan ne zaman tam iyileşeceğiz gel. Korkma gel. Fış fış yap ona, fış fış. Ay mırmırım. Dur dur. Gel. Fındık. Gel. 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 Bak arkadaş olun gel. Gel. Aha. Bak fındık da korkuyor ondan ha. Aha. Aha daldı. Gel. Pis, pis, pis. Gel. Kızdı ona. <laughs> Korktun mu sen? Gel gel. Canavar ya. Dur. Mırmır nasıl korkuttun onu öyle? Ha? Dur. Niye sallanıyor bu? Ha şimdi anladım. Pis, pis, pis. Gel, gel seni bir çavuş abinin yanına götüreyim ya da suyun yanına götür. Dur. Dostum vallahi Çina hamile gibi ha. Yani biraz karın şişme oldu, umarım bizi yanıltmaz.
Ama karnı güzel şişiyor. Tabii ben daha önce gördüm Avustralya'da. Karnı şişen hayvan doğum yapmadı. Yani yalancı gebelik yaptı. Su gel. Gel bak kim var. Gel. Bak koydum. Yapma yapma. Aha mırmır kaçtı. Şimdi böyle en azından görsünler ki sıkıntı çıkmasın. Kral inşallah sen de hamilesindir ya. Çok üretmek istiyorum dostum. Yani bu üretimin hayalini kurdum. Çavuşla burun. Suyun inşallah olur. Maşallah maşallah. Su. Uş uş uş. Sana bir güzel Instagram resmi paylaşayım. Dur dur. Dur baba var. Bakayım bir. Ha, kızıyor musun sen? Ha? Kızıyor mu? Gel öp babayı. Öp. Baba öp. İnşallah, İnşallah hamilesindir reis. Çok beğeniyorum suyu. Tipi müthiş, fizik müthiş. Lan dur. Ay babam ay. Opa. Dur dur dur. Çavuş seni gecede bunları açacağım. Şimdi böyle mesela motor falan geçiyor ya. Bazı geçenler korkuyor köpeklerden. Çünkü bizim köpekler normalde arabaya motora koşmaz ama bazı zaman böyle 2-3 grup olunca koşuyor ve insanlar korkuyor. O yüzden hani dikkat ediyorum. Karnın doydu mu oğlum? Sana bir avromek daha vuracağım ben. Ay maşallah. Gel çavuş. Gel çavuş. Gel. Aha baba baba. Nasıl gebeş gebeş bay işte. Gel. Aslında şu Rambo'yla adayı salmak istiyorum ama maalesef olmuyor ustam ya. Gidip şimdi çatar matar. Şu arkaya yarın çimento atacağım. Alabayın zincirini de kısalttım. Yarın gündüz inşallah yağış olmazsa çimentolayacağım. Orayı sağlamlaştıracağım. Mırmır sen nasıl kaçtın öyle? Ha? Ha? Gel oğluşum gel. Seni çok sevdim ben.
<coughs> Bak bu kralların da karnı full doymuş. Bak bu %100 hamile ve ikiz. Bunu bir an önce Halil abinin bunu götürmem lazım. Emanet duruyor bizde. Teslim edeyim bu kardeşi. Başına bir şey gelir falan. Sen eşleştin mi kral ya adayla? Ada gel. Gel. Biraz önce çalışıyorlardı eşleşmiyor ama. Bu arada o yanda bir biliyorsunuz apsesi var şurada. Büyük bir ihtimal iltihap var onun içinde. Ama büyük olduğu için operasyon gerekiyor. Onu uğur falan değil o. İltihap var. Veterinere götüreceğim bu ay. Onu gerekirse cerrahi operasyonla temizletip aldıracağız. Sonra da büyük bir ihtimal antibiyotik tedavisi falan ayarlayacağım. Yani ben de çok rahatsızım ondan. Duruşa bak ya Rambo. Ay şşt, hayır hayır. Mırmır. Mırmıra havlıyor. Ben de tüt yaptım hani yavrum. Şşt, hey. Hayır hayır hayır, bizden o kral. Pis, pis, pis. Gel mırmır, korkma gel. Mırmırdaki şşt. Mırmırdaki gel. Pis, pis, pis. Mırmırdaki cesarete bak ya. Şu görüntüde yine geliyor. Hayır yapma sen. Pis, pis, pis. Gel. Pis, pis, pis. Mırmır. Abi kedimiz bile çok cesaretli ya. Ya onca köpeğin içinde geziyor. Ki canı tehlikede aslında. Çok güzel de bir avcı kedi. Dün kaç dakika bekledi sabırla o fareyi yakaladı. Artık bizim eve fare girme korkusuyla yaşamayacağım. Girdiği an bunu evin içine bir sokuyorum. Tak o fareyi bulur yakalar. Yani o potansiyeli gördüm. Çok avcı. Karakteri güzel. Ben sokak kedilerini gerçekten cins kedilerden daha çok seviyorum. Daha böyle iyi oluyorlar. Daha böyle insana yakın oluyorlar. Burada da artık videomu bitireyim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bye bye. Hoppa.